altı kriterde göstergeleri olumluya dönen on beş primsiz hisse. Bu çalışmada yılbaşından bu yana endekse göre primsiz kalan ve teknik göstergeleri olumlu sinyal üreten Borsa yüz hisselerine bakalım. Bu analizle endekse göre primsiz kalan hisseler içerisinde hareketlenen hisseleri listeleyerek yatırımcıların dikkat çeken hisselere ilişkin farkındalıklarını artırmayı amaçlıyorum. Ana kriterimiz borsanın yılbaşından bu yana getirisinin altında kazandırmış olsun. Yani yılbaşından bu yana getiri yüzde kırk yedi virgül on altının altında olacak. Aynı zamanda şirket hisselerinin hacimlerinde artış arıyoruz. Hacim artışı hissenin daha fazla kişinin ilgi odağında olduğunu gösterir. R S I değeri ellinin üzerinde olsun. R S I değeri eğer yetmişin üzerindeyse hisseye ilgi yükselmiş ve alımların aşırı seviyeye çıktığı kabul edilir. R S I değeri aynı zamanda artış göstersin. Olumluya işarettir. Momentum yüzün üzerinde olsun. Momentum var olan trendin hız kazanıp kazanmadığını ölçer. Son gün fiyat hareketi pozitif olsun. altı kriteri sağlayan on beş şirket var. Bu şirketler Sabancı Holding, Bagfaş, Türk Telekom, Sasa Polyester, Petkim, Emlak Konut, G M Y O, Aksa, Akfen G M Y O, Odaş Elektrik, T A V Havalimanları, Şişecam, İskenderun Demir Çelik, Doğan Holding, Aydem Enerji, Bursa Çimento. Not: unutulmamalı ki bu çalışma sadece teknik verilere dayalıdır. Hisse seçiminde temel verileri göz önünde bulundurulmalıdır. Videonun sonuna geldik. Beğeni butonuna tıklamayı ve abone olmayı, görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.